Adonis'e yeni kullanıcı nasıl eklenir? Yeni bir kullanıcı ekleyebilmek için sizin de yönetici yetkisine sahip olmanız gerekir. Yönetici yetkisine sahip olan kullanıcıda yönetim paneli aktif olur. Eğer bu panel sizde yoksa yönetici yetkisine sahip değilsiniz demektir. Yönetim panelinden kullanıcılar seçilir. Daha evvelden eklenmiş aktif kullanıcılar burada sıralanır. Yeni bir kullanıcı oluşturmak için sol taraftan ekle butonuna basılır. Gelen ekranda kırmızı yazılı alanların doldurulması zorunludur. Bunlar kullanıcı adı, kullanıcı tipi, şifreniz ve açılış sayfası ekranıdır. Yeni kullanıcı eklenir. Kullanıcı tipi kısmında önemli olan husus bu kullanıcıya hangi yetkiyi vereceğinizdir. Yani bu kullanıcı sadece belli alanları mı görebilecek? Departman olarak sadece geçmiş tarihli işlemleri görüp değiştirme ve silme mi yapabilecek? Yoksa yönetici yetkisini verip tüm alanlara erişimine izin verecek misiniz? Buradan uygun olan kullanıcı tipi seçilir. Sonrasında bu kullanıcı için bir şifre oluşturulur ve aynı şifre tekrar girilir. Açılış sayfasında tıkladığımızda programı açtığı zaman hangi ekranın ana sayfaya gelmesini istiyorsak onun seçilmesi sağlanır. Kullanıcı tipini kullanıcı seçtiğimiz için her modülün üzerine çift tıklanarak detayları açılır ve hangi alanlara erişip erişilmeyeceği buradan düzenlenir. Konaklamalar kısmında silme işlemlerini yapamaması için silme işlemini barındıran tüm tik işaretleri kaldırılır. Aynı şekilde muhasebelerde, kasalarda ve rezervasyonlarda da bu değişiklik yapıldıktan sonra işlem kaydedilir. Böylelikle yeni oluşturduğumuz kullanıcı aktif kullanıcılar alanında görüntülenmektedir.